Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Orijinal yayıncılığın on birinci sınıf birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık için hazırlamış olduğu soruları çözmeye devam ediyoruz. Şimdi bunun ikinci kağıdına bakalım. Sarı te- testimiz. Bu sarı testte ne diyor? E, fonksiyonumuzun esas periyodunu soruyor. Fonksiyonun esas periyodu neydi? T eşit olacak. E, sinüsün üssü kuvveti bir olduğu için tek, yani iki pi bölü x'in önündeki katsayı, x'in önündeki katsayı eksi üç. Bunu da mutlak değerde eksi üç olarak yazıyorum. Yani iki pi bölü üç olarak karşımıza çıkmış olur. Kolay bir soru. Bir diğer sorumuza bakalım. Arksinüs bir bölü iki ifadesinin değeri kaçtır? Değeri alfa olsun. O zaman şu ikisini yer değiştirdiğimde sinüs alfası bir bölü iki eşit olmuş olur. Demek ki alfanın değeri otuz dereceye eşit olmuş olur deriz. Bir diğer sorumuza bakalım. A, B noktaları veriyor. A, B üzerinde bir C noktası alınıyormuş. Şöyle bir çizelim. A noktası burada olsun. B noktası burada olsun. Bunun üzerinde bir C noktası. Şurası da C noktası olsun. A C uzunluğuna K dersem şuradaki uzunluk K olsa C B uzunluğu iki K'ymış. Buradaki uzunluk iki K yazdım. A'nın koordinatları bir ve üç. B'nin koordinatları dörde sıfır. dörde sıfır. C'nin koordinatları M ve N. M virgül N. Şimdi nasıl yapıyorduk biz bunu gençler? Hatırlayalım. Şöyle yapacağız. Bir apsis birden nereye kadar gelmiş? dörde kadar gelmiş. Ne kadar artmış? üç birim artmış. Kaç K'da artmış? üç K'da. üç K'da üç artarsa gençler bir tane K'da ne artar? Bir tane bir birim artar. Yani o zaman A'dan C'ye gelene kadar bir birim geldiğinden dolayı bir arttırırsam M'in değeri bir artı birden ikiye eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bir diğerine bakalım. Ordinat üç ne olmuş gençler? sıfır olmuş. Yani azalmış. Ne kadar azalmış? üç azalmış. Peki kaç K'da azalmış? üç K'da üç azalırsa bir tane K'da bir azalır. O zaman üçten bir çıkartırsam N'in değeri üç eksi birden ikiye eşit olmuş olur. Bunların toplamı nedir? M ve N'in toplamı gençler iki artı ikiden dörde eşit olduğunu bulabiliriz. Bir diğer sorumuza bakalım. Bakın e, A, B, C, D noktaları veriliyor. A, B ile C, D paralel olduğuna göre A nedir? Şimdi gençler şöyle bir paralel doğru, bir başka paralel doğru da burada verelim. Burasına A diyelim, burasına B diyelim, burasına C diyelim, burasına da D diyelim.
Şimdi gençler buradaki doğruya D bir doğrusu, buradaki doğruya D iki doğrusu dersem D bir doğrusunun D iki doğrusuna paralel olduğunu söylüyorsa paralel doğrular arasında ne vardı? Eğimlerin birbirine eşit olduğu bağlantısı vardı. Peki e, eğimi nasıl bulabilirim? Ordinatları farkı şu A ve B'yi kullansam ordinatları farkı altı eksi A'nın ordinatı iki, apsisleri farkı A artı iki eksi A noktasının apsisi dört. Neye eşit olacak? Şuradaki C ve D noktasını kullanayım. Ordinatları farkı üç eksi bir bölü apsisleri farkı iki eksi eksi bir. dört bölü A eksi iki eşit olacak. iki bölü üç eşit olmuş oldu. Sadeleştirirsem burası iki olur. İçler dışlar çarpımı yaparsam A eksi ikisi altıya, yani A'nın değeri gençler sekize eşit olduğunu görebiliriz. Zaten A'nın değerini sormuştu. A'nın değeri sekizdir. Bir diğer sorumuza bakalım. Doğruları dik kesiştiğine göre gençler D bir doğrusu D iki doğrusu D bir ve D iki doğruları dik kesişiyorsa eğimler çarpımı nereye eşit olacak? Eksi bire eşit olmuş olacak. Eğimler çarpımı eksi birdir. Peki bir doğrunun eğimini nasıl bulabilirim? Y'yi yalnız bıraktığımızda birinci doğrudan başlayalım. Bu birinci doğru olsun. Bu da ikinci doğru olsun. Birinci doğruda y'yi yalnız bırakmak istiyorum. My eksi iki x eksi bir. Her tarafı m'e bölsem m'e bölsem x'in önündeki katsayı yani eksi iki bölü m birinci doğrunun denklemi. Birinci doğrunun eğimi daha doğrusu. İkinci doğruya bakalım. İkinci doğruda da gene y'yi yalnız bırakmak istiyorum. Bu sefer y'yi bu tarafa atsam üç x eşit üç x artı beş eşit olacak y'ye. Bakın y yalnız kaldıktan sonra x'in önündeki katsayı üç. Yani buradaki eğim de üç eşit olmuş oldu. Dik kesişliklerinden dolayı eğimler çarpımı yani eksi iki bölü m çarpı üç eşit olacak eksi bir. Eksi altı bölü m eksi bir eşit oluyor ise m'in değeri gençler altı eşit olduğu karşımıza çıktı. Bir diğer sorumuza bakalım.
Altıncı soru. Şöyle rengimizi de değiştirelim. Laciverte geçelim. Yukarıdaki grafikte aynı anda ve aynı yöne hareket eden iki bisikletinin aldıkları yolların zamana göre değişimi vermiştir. Buna göre A bisikletlisinin yolu bittiğinde B bisikletlisinin kaç kilometre yolu kalmıştır diyor. Şimdi gençler, A bisikletlisi iki saatlik yolu nerede almış oldu? sekiz kilometrede almış oldu. Demek ki kırk sekizi sekize bölersem altı eşit olmuş olur. Yani altı kez iki birimlik gidecek. iki çarpı altıdan on iki saat geçmiş olmuş oldu. Bir diğerine bakalım. B bisikletlisi iki saatlik yolu kaç ne kadar da almış oldu? dört kilometre yol almış oldu. O zaman e, altı defa gitmesi lazım. Yani on iki saat geçmesi lazım. on iki saatte ne kadar alır onu bulalım. iki saatte iki saatte dört kilometre yol alıyorsa dört kilometre yol alıyorsa on iki saatte kaç kilometre yol alır? Doğru orantı olduğu için içler dışlar çarpımı yaparsak iki x eşit olacak kırk sekize, x eşit olacak yirmi dört. Demek ki gençler yirmi dört kilometre yol alır. Peki bitmesine kaç kilometre yol kalmıştır diyor. otuz iki kilometrelik yolu vardı. yirmi dördünü yol aldı. Ne kadar kaldı? sekiz kilometre kaldı. Demek ki bitmesine sekiz kilometrelik yol kaldığını görmüş olduk. Bir diğer sorumuza bakalım. Analitik düzlemde A noktasının e, buradaki doğruya olan uzaklığı nedir diyor. Şimdi gençler bir noktanın A noktası ikiye eksi üç bir doğruya olan uzaklığının formülü neydi? Onu hatırlayalım. Burası üç x eksi dört y artı iki eşittir sıfır. Buradaki mesafeye h dersem h. Gençler noktanın koordinatlarını doğru denklemin içerisinde yazarsam yani üç çarpı apsisim iki eksi dört çarpı ordinatım eksi üç, e, buradaki sabit sayım da iki. Kökün içerisinde de doğrunun katsayılarını yazarsam yani üçün karesi artı eksi dördün karesi bir noktanın bir doğruya olan uzaklığını verir. Yukarısı ne yaptım? altı artı on iki artı iki aşağısı gençler yirmi beş yapar kökün içerisinde. Yukarısı gençler on dört yirmi kökten çıkarttım beş dörde eşittir deriz. Demek ki A noktasının doğruya olan uzaklığı dörttür.
Bir diğer sorumuza bakalım. Doğrular arasındaki uzaklık nedir diyor. Gençler paralel doğrular mı acaba? Nereden bileceğim? Eğimine bakıyorum. Y'yi yalnız bıraktığımda x'in önündeki katsayı veyahut da şöyle de yapabilirdim. Gençler x'lerin önündeki katsayıları oranlasam beşe beş, y'lerin önündeki katsayıları oranlasam eksi on iki, eksi on iki. Demek ki o zaman gençler buradaki iki doğru birbirine paralel olduğunu söyleyebiliriz. Peki bunlar arasındaki uzaklığı nasıl bulacağız? Kalemimiz dondu. Hadi dostum. Yapabilirsin. Evet. Şimdi sorry. Ne demiştik? X'lerin önündeki katsayılar, Y'lerin önündeki katsayılar aynıysa bu doğrular birbirine paralel olan doğrulardır. Tabi C'leri farklı olması lazım. Peki kuralımız neydi? C bir eksi C iki mutlak değerde kökün içerisinde buradaki sayıların kat, e, doğruların X'in ve Y'nin önündeki katsayıların karelerinin toplamı. Yani beşin karesi artı eksi on ikinin karesi. Peki C'ler nedir? Şuraya ben C bir desem, buraya ben C iki dersem, yani on beş eksi eksi on bir, mutlak değerde yazmam lazım bunu. Kökün içerisinde yirmi beş artı yüz kırk dört. Yukarısı gençler eksi artı yapar. yirmi altı yaptı. Aşağısı gençler kökün içerisinde yüz altmış dokuz. yüz altmış dokuz da on üçtür. yirmi altıyı on üçe bölersem gençler iki eşit olduğunu görebilirim. Evet. Bir diğer sorumuza bakalım. Doğruları dik kesiştiğine göre gençler az evvel de buna benzer bir soru yapmıştık. Doğruların dik kesişmesi eğimlerinin çarpımının eksi bir eşit olduğunu gösterir. Bu doğrunun eğimini bulmak için de y'yi yalnız bırakırım. Yani iki x artı bir eşit olacak eksi my. Her tarafı eksi m'e, eksi m'e, eksi m'e bölersem x'in önündeki katsayı benim eğimimdir. Yani birinci doğrunun eğimi e, eksi iki bölü m'dir. İkinci doğruyu da şurada yapayım. üç x artı beş, y'yi yalnız bıraktım. X'in önündeki katsayı nedir? üçtür. Demek ki bu doğrunun eğimi de neye eşit olmuş oldu? üçe eşit olmuş oldu. Sanki bunu çözdük gibi geldi bana ama üçe eşit olmuş oldu. Peki bu doğruların dik kesiştiğine göre eğimler çarpımı eksi bir eşit olması lazım. Eksi, eksi iki bölü m eşit olacak, pardon, çarpı üç eşit olacak nereye? Eksi bire. Eksi altı bölü m eşit olacak eksi bire. M'in değeri gençler altı eşit olmuş oldu. Sanki bunu çözdük ya. Evet. beşinci soruda çözmüşüz. Okuldaki öğretmeniniz böyle, inanın böyle bir şeyler yapmaz yani. Bir diğer sorumuza bakalım. Son sorumuz. Diyor ki A ve B noktalarından geçen doğrunun bu doğrusuna paralel olması için K ne olması lazım? Gençler A ve B doğrudan doğru noktasından geçen doğru. Şuraya A desem, buraya ben B desem. Buradaki doğru D bir, buradaki doğru D iki olsun. D bir doğrusu paralel D iki olmasını istiyorum ben. Buradaki doğru da üç x eksi iki y artı dört eşittir sıfır. Şimdi paralel olması lazım. O zaman eğimler birbirine eşit olması lazım ki paralel olsun. Peki M ikiyi bulabilir miyim? M ikiyi bulabilirim. Şöyle bulabilirim. Y'yi yalnız bıraktığımda x'in önündeki katsayı yani üç x artı dört eşit olacak. Nereye? Eşit olacak iki y'ye. Her tarafı ikiye, her tarafı ikiye bölersem y'nin değeri gençler üç x bölü iki artı iki eşit olmuş olur. Yani x'in önündeki katsayı üç bölü iki. O zaman M bir neye eşit olması lazım? üç bölü ikiye de eşit olması lazım ki bu doğrular birbirine paralel olsun. Peki ne yapacağım? Ee, A ve B noktasından geçtiğine göre ordinatlarının farkı eksi iki, eksi bir bölü absislerin farkı k eksi altı. Nereye eşit olması lazım? üç bölü iki eşit olması lazım. İçler dışlar çarpımı yapalım. Burası eksi üç. Eksi üç iki ile çarparsam eksi altı. Ee, burayı üç ile çarparsam üç k eksi on sekiz. Eksi on sekizi diğer tarafa atarsam üç k'sı gençler on iki eşit olmuş olur. Evet. K'nın değeri dört eşit olduğunu görebiliriz. Evet. Gençler, e, orijinal yayıncılığın ikinci testini de çözdük. Son testimiz kaldı. Son testini de çözeceğim, paylaşacağım. Takip etmeye devam edin. Beğenirseniz, yorum yaparsanız sevinirim. Sınavlarınızda başarılar. İnşallah istediğiniz notları alırsınız. Hoşça kalın.